Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great. I don't wanna go to work, 'cause my boss is a jerk, and I'm not even that paid. I need a change in my life, 'cause I don't feel alive, and there's nothing that makes me happy. Oh, hold my beer for a minute. I'm about to quit my job, cash in for a ticket. I'm going on a trip and I don't plan to visit. I'm gonna stay there till I feel like I'm winning, oh. And this is just the beginning. I need a big change, help me feel like living. I need a big swing, home runs I'm hitting, and I'll never look back, moving on till I get it all. And we all got dreams, we all want things, but what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be? And do you believe you can do anything? But what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be? Let's go! Hey! Yeah, this is my life, my strife, my right to fight, to die on. And this is my game to play, to claim a brand new name, oh. And I ain't gonna lie to you, I'm a bit nervous that I might screw everything up that I've ever done. But what's the point of living if you ain't having fun? I guess I'll try this, try that, might miss, gotta find what I'm good at. I guess I look here, look there, over where am I scared, where am I at? I gotta make it in this life, whatever makes me happy, know I'm doing things right. Sipping in the summer on a goose and Sprite, or find a nightclub for the end of the night, oh. And we all got dreams, we all want things, but what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be? And do you believe you can do anything? But what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be?
Herkese günaydın arkadaşlar. Bugün 28 Kasım Salı. Bugün iki günlük fırtına sonrası hava daha bugün yeni sakinliyor. Hatta şu an bile yarım metre dalga var. Öğleden sonra daha sakin tabii. Yeni duruluyor. Fırtına sonrası bir deneme yapmak için çıktık bugün. Tekne karadaydı fırtınadan dolayı. Şimdi onu attım. Sabah saat şu an 7. Güneş doğmak üzere. Az bir vaktim kaldı. Teknemi attım. Hazırım. Bütün malzemelerimi indirdim. Bakalım. İlk işimiz önce yemlik aramak olacak. Limandan çıkış yaptım. Tarayarak gideceğim. Yemlik sürüsü bulursam işte küçük jiglerle, çaparıyla vesaire yemlik yakalamaya çalışacağım. Yemlik yakalayınca da direkt devlerin yanına gideceğiz bakalım. Kuzu arayacağız bugün. Önceliğimiz kuzu. Bakalım bize rast gelsin. Şu an hava çok güzel. Biraz soğuk ama güzel. Denizde ölü dalga var. Havada dolunay var. Bakalım nasıl etkileyecek. Hep beraber göreceğiz. Evet arkadaşlar, meraya geldik. Şöyle yemlerimiz. Canlı tralim var bir 10-15 tane. Çok güzel. Meraya geldik. Şimdi takımı hazırlayacağım. Melek gözü yaklaşık 1,5 metre beden ve ucunda tek kanca. Yemlerim küçük çünkü sırttan takacağım. Bakalım bize rastgele. 70 metre derinlik var. Şimdilik bir şey gözükmüyor ama. Gerçekten buz gibi bir hava var. Ellerim dondu. Oltamız hazır.
Şu şekil tek kanca gönderiyoruz oltayı. Haydi rastgele. Evet, aşağıda bir balık yazdı. Dibe iniyorum direkt. Sonunda be. Ah, kaçtı. Gitti. Aşağıda var yine.
Daha büyük. Benim makinenin kalama hep aynı, değişmez. Hop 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 hop. Kafalar çok sağlam ama geliyor.
Geliyorsa sıkıntı yok.
Basmıyor. Geri de mi yoksa?
Yok ya, kafalardan balona benziyor.
Yok, balon değil. Balon olmadığına eminim. İlk de iyi yürüdü ama ha. Geldi. Oy maşallah. Ne kadar?
12.
Buçuğu da var. Oy.
Tamam, iğnelerden kurtar, ondan sonra tartıya ver.
Bakalım.
Islak ıslak tartılsın da gaza gelsin.
<laughs>
Kurumadan.
Oy. Bu sefer güzel oturtmuşum iğneyi.
Of. Şöyle göstereyim balığı. Ah, maşallah. Oh. Oh şükür be. 5 saatten sonra. <laughs> Evet, bu biraz tombul. Evet arkadaşlar, işte Tosun Paşa. Bayağı tombul görünüyor ama 12 civarı muhtemelen. Bakalım kaç kilo gelecek, tartacağım şimdi. Oltamızı yine gönderdik. Evet arkadaşlar, güzel bir yem sürüsü buldum tararken. Şimdi üstündeyim. Slow jig yapıyorum. Belki yem sürüsünün altında geri de vardır veya kuzu geziniyordur ortalıkta. Bir deneyeyim. Şu an sadece yem sürüsü yazıyor. Başka yazan balık yok. Eğer balık yazar jige atlamazsa o zaman canlı yem inebilirim. Canlı yemim var daha. Şimdilik şansımı slow jig'le deniyorum. Hedefim ağırlıklı girida. Kuzu çok şey yok zaten. Kuzumu aldım, bugünlük kuzumu aldım. Bir tane de girida kandırabilirsem avı sonlandırıp döneceğim zaten. Deniyoruz bakalım şansımızı.
Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great. I don't wanna go to work, cause my boss is a jerk, and I'm not even that paid. I need a change in my life, cause I don't feel alive, and there's nothing that makes me happy. Oh, hold my beer for a minute. I'm about to quit my job, cash in for a ticket. I'm going on a trip and I don't plan to visit. I'm gonna stay there till I feel like I'm winning, oh. And this is just the beginning. I need a big change, help me feel like living. I need a big swing, home runs I'm hitting, and I'll never look back, moving on till I get it all. And we all got dreams, we all want things, but what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be? And do you believe you can do anything? But what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be?